Merhaba sevgili gençler. Marmaraereğlisi Belediye Başkanı olarak hepinize yeni eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum. Belediyemiz olarak eğitime desteğimiz tamdır ve her geçen gün artarak gelişmektedir. Sizler bunu çok yakından biliyorsunuz. Efendim, elimde gördüğümüz öğrencilere büyük destek akademi kart. Bunun ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. 2024'lü uzay çağındayken 8. sınıf LGS, 12. sınıf YKS sınavlarına hazırlanmamız için bu barkodu tıklayarak, bu barkodu okutarak elektronik ortamda yapay zeka destekli deneme soruları var içinde. Ders tekrarları var, rehberlik hizmetleri var, kurs hizmetleri var. Biz bunu ücretsiz olarak Halkın Belediyesi'nde öğrencilerimizin emrine soktuk. Kursa gidemeyen, kayıt yaptıramayan, gitmek isteyen, maddi olumsuzluklardan, maddi imkansızlıklardan dolayı yaptıramayanlarınız var. Bunu biliyoruz. Ve ben bunun çok ciddi anlamda Marmara Ereğlisi'ndeki öğrencilerimizin sınavlarında ciddi başarı puanı getireceğini düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun bu büyük hizmet gençlerimize, öğretmenlerimize, velilerimize hayırlı uğurlu olsun. Bunu biz hem okullarda dağıtacağız hem de belediyemize sosyal medyamızdan çıkacağımız ilandan da duyurusunu yapacağız. Hepimize hayırlı olsun. İyi dersler diliyorum, başarılar diliyorum.